Herkese merhaba. Ben Ziraat Yüksek Mühendisi Cihan Tozlu, Safir Berry firmasının üretim ve satış müdürüyüm. Bugün sizlere bu videoda kısaca Blueberry mavi yemiş bahçesi kurarken sizlerden tabii sık gelen sorulara göre bunu düşündük ve hazırlamak istedik bu videoyu. En başta hangi bölgede blueberry bahçesi kurabilirim ve işte toprakta mı kurmalıyım, saksıda mı kurmalıyım, bunların istekleri nedir gibi konular hakkında bilgiler vereceğim. Blueberry diğer meyve türlerine göre bölge olarak daha fazla şanslı. Şöyle ki biz 3 farklı gruba ayırıyoruz blueberry çeşitlerini. 1. Güney çeşitleri, 2. Mid dediğimiz orta mevsim çeşitler, 3. Kuzey çeşitleri, daha soğuk iklimlerde olan çeşitler. Güney çeşitleri işte bizim Akdeniz kıyısı, Ege'nin belli bölgeleri, çok sıcak bölgelerde. Bizim kendi Safir Berry şirketinin bahçesi de mesela Antalya'da, Serik'te denize 1 kilometre mesafede, hatta sera da var orada. O bölgede yetişebilen çeşitleri kapsıyor. Orta mevsim çeşitler işte Manisa bölgesi, İzmir'in belli bölgeleri soğuklanma ihtiyacına göre kademelendirdiğimiz bölgeler arasında yer alıyor. Kuzey çeşitleri dediğimizde daha soğuk bölgeler, rakım illa 900 bin olması gerekmiyor. Örneğin bizim Bursa'da bulunduğumuz Bursa merkez bölgesi de yine kuzey çeşitlerine hitap ediyor. Bu gruplandırmayı yaparken bitkilerin 0 ile 7.2 derece arasında kışın belli bir uyku döneminde süre geçirmesi gerekiyor. Biz buna soğuklanma isteği diyoruz. İşte bu gruplandırmayı yaparken de soğuklanma istekleri söz konusu oluyor. Güney çeşitlerinde, blueberry yetiştiriciliğinde soğuklanma süresi düşük olan çeşitler, hatta hiç soğuklanması olmayan, yaprağını dökmeyen çeşitler bile yetiştirilebiliyor. Orta mevsim çeşitler işte soğuklanma süresi 400, 500, 600 saate kadar olan çeşitler yetiştirilebiliyor. Kuzey çeşitleri dediğimiz soğuklanması 600-700 ve daha yukarı olan çeşitler de daha soğuk bölgelerde yetiştirilebiliyor. Dolayısıyla bölge olarak baktığınız zaman blueberry'de oldukça geniş bir alana yayılma şansımız var. Rakım olarak ise genellikle 1300-1400 rakımın üstünü tavsiye etmiyoruz. 1300-1400 rakıma kadar yetiştirilebiliyor. Zaten işte çok soğuk bölgeler, Ukrayna gibi, Litvanya gibi, orada bile blueberry yetiştiriciliği yapılabiliyor. Bölge olarak baktığımız zaman çok geniş bir bölgeye hitap edebiliyoruz. Sonrasında bölgeden sonra diğer konu arazi şartları ne olmalı? Arazide mi olmalı, saksıda mı olmalı? Arazi şartları şöyle: blueberry en büyük özelliği asidik bir toprak istiyor ya da ortam istiyor. Yani pH'ın 4,5 ile 5.2, 5,5 arasında olduğu bir toprak yapısı istiyor.
Bu toprak yapısını da biz işte Karadeniz'de bulabiliyoruz, sınırlı. Bursa'da belli bizim dağ bölgelerinde, Orhaneli'de, İznik'te, İnegöl'de belli bir bölgelerde var. Dünyada da konu bu şekilde. Bu özelliği nedeniyle de blueberry'nin yetiştiriciliği kısıtlanmış oluyor. Toprak yapısında sadece ve sadece pH değil, aynı zamanda toprağın geçirgenliği ve organik madde miktarı da yine blueberry yetiştiriciliğinde çok önemli. Şimdi dünyada da bu konu blueberry yetiştiriciliğini sınırlandırmış olduğu için ne yapılmış? Saksılarda veya burada görmüş olduğunuz gibi torbalarda yetiştiriciliğe dönülmüş. Blueberry'nin en istediği ortam işte sağlanmış perlit, Hindistan cevizi kabuğu ve torfla organik madde miktarı yüksek. İşte Hindistan cevizi kabuğu drenajı sağlıyor. Her şey tam. Yani yetiştiricilik anlamında toprak pH'ınız uygun olmadığı takdirde veya işte toprak yapınız çok ağır, iyi drene olan bir toprak değil, uygun olmadığı takdirde siz saksıda, çünkü kökleri de bunun çok yüzeysel, çalı bitkisi 20-25 santimde çalışıyor. Dolayısıyla saksıda yetiştirebiliyorsunuz. Öncelikle arazide yapmak istiyorsanız bir toprak analizi yaptırmanız gerekiyor. Toprak analizi sonuçlarına göre değerler uygunsa araziye dikebiliyorsunuz. Ama yine de arazide dikerken biz organik madde miktarını arttırmak için dikim çukurlarına mutlaka torf ve perlit karışımı öneriyoruz. Sonrasında blueberry yetiştiriciliğinde en önemli konulardan birisi de sulama suyunun kalitesi. Sulama suyunun kalitesi şöyle önemli. Bir, zaten genellikle sulama sularının pH'ları yüksektir. 7-7,5 gibi. Onu nasıl çözüyoruz? Otomasyon sistemi kurmak gerekiyor. Onunla birlikte otomatik sistemler sulama suyuna sulamaya gitmeden önce asit karıştırarak dozluyor. pH'ı 4,5-5'e çekiyor. Çekmediğiniz takdirde saksıda veya toprakta eğer pH'ınız 5 bile olsa, uygun bile olsa zaman içerisinde yüksek pH'lı suyla suladığınız için ortamın pH'ını tekrar yükseltebilirsiniz. Ortamın pH'i yükselince ne oluyor? Bitki besin maddelerini rahatlıkla alamıyor. En başta demir. Yani pH yükseldiği takdirde demir eksikliği ortaya çıkıyor. Su kalitesinde en önemli diğer konu tuz oranı. Tuz oranının yine blueberry yetiştiriciliğine uygun seviyede olması gerekiyor. Bora bakıyoruz. Bor oranı nedir? Toksite yapıcı olduğu için bor oranı bizim için yine önemli. Ve pek çok değeri ağır metaller dahil kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de siz düşündüğünüz arazide Yatırımı yapmadan önce tam detaylı su analizi yaptırmanız lazım. Bazen bize su analizleri geliyor fakat yanlış yerde yaptırılmış. İşte Hıfzı Saha'nın ya da halk sağlığı merkezlerinde yaptırılan. Orada işte bakteriye, yani toplam bakteriye bakılmış, belli değerli pH'ı da veriyor ama o bizim istediğimiz su analizi değil. Siz normal devlette veya özelde tam sulama suyu analizi yaptırmanız lazım. Toprak analizi ile ilgili de yaklaşık 20-25 santimden en fazla, çünkü kökleri o kadar gelişiyor. Dönüme aşağı yukarı bir örnek olacak şekliyle numuneler alıp ona göre toprak analizini yaptırmanız gerekiyor. Bölge olarak dediğimiz gibi çok geniş, su analizi çok önemli. Su analizinden sonra da arazi şartlarında değerlendirmeniz gereken en önemli konulardan birisi enerji. Çünkü bir otomasyon sistemi büyük bahçelerde kurmak gerekiyor. Enerji içinde elektrik enerjisi gerekiyor ki o otomasyon sistemleri çalışabilsin. Yani arazi veya saksıda yetiştiriciliği değerlendirirken ilk olarak arazinin bu özelliklerini göz önünde bulundurmakta fayda var. Eğer arazi uygun değilse zaten saksıda yetiştiricilik yapabiliyorsunuz. En istediği ortamı, substrat dediğimiz ortamı alıp onun içerisinde, saksının içerisinde 35 litre, 30 litrelik, 35 litrelik saksılar yeterli oluyor. Ömrü boyunca yeterli oluyor. Onların içerisine dikim yapabiliyorsunuz. Saksı söz konusu olduğu zaman zaten toprağın hiçbir özelliğinin önemi kalmıyor. Hatta yani keşke beton olsa da hiç sorun olmasa toprakla ilgili gibi düşünebilirsiniz. Bundan sonraki video çekimlerindeki bölümlerde arazi seçimini yaptıktan sonra hangi aşamalardan bahsedeceğiz? Arazi seçimini yaptık. Yatırımla ilgili, yatırımın maliyetleriyle ilgili belli değerler verebiliriz. Ama onlar çok detaylı raporlar halinde bizde mevcut. İstendiği takdirde onların da paylaşımını yapabiliyoruz. Ondan sonraki aşamada doğru fidan seçimi, sulama sistemi, işte dolu filesi, pek çok şeyi konuşacağız. Taban örtüsü gibi gibi pek çok konuları sizlere part part anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın.